Ee, babana, annene selam söyle.
Aleyküm selam. Onların da selamı var.
Ee, derslerinde başarılar diliyoruz.
Sağ olun. Kitaplarınızı okudum.
Tamam, iyi yapmışsın. Aferin sana. Derslerinde başarılar diliyoruz. Daha sonra da seni belediyede ağırlarız inşallah. Bu e, salgın süreci bittikten sonra, tamam mı?
Teşekkür ederim. Hayırlı Ramazanlar.
Hadi size de hayırlı Ramazanlar. Allah'a emanet ol. Başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Merhabalar.
Merhaba. İki tane. İçeri gelecek misin?
İçeri biz hiç girmeyelim malum tedbirler.
Buyurun isterseniz.
Yok, teşekkür ederim.
Tamam o zaman.
Kızım dün Elif
Elif Su al.
Bak kuşlarla kavuş.
Su mu? Sen mi aramıştın?
Efendim.
Aha, o arada.
Ha, Elif Su. Ne oldu senin kuşlarına? Senin vardı değil mi?
yirmi üç Nisan'da bir tanesi öldü.
Hmm. Kaç yıldır bakıyordun sen ona?
Yeniydi daha.
Altı aylık.
Altı aylıktı. Şimdi sen aramışsın Başkan Bey'i. Başkan da seni aramış herhalde, konuşmuşsunuz.
Evet.
O da bugün senin kuşlarını gönderelim istedik.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Şimdi bunun içerisinde yem de var, tamam mı? Kuşların içinde yem.
Teşekkür ederim.
Bak bunlar da maskeler. Zaten dışarı çıkmıyorsunuzdur, değil mi? Ama aileniz için maske de var. Bir de sen kitap okumayı da çok seviyormuşsun. O yüzden sana bir de kitap
Hı.
Teşekkür ederim.
getirdik. Tamam mı? Ama sen zamanla zaten anlarsın şimdi. Başkalarıyla kıyaslarsın, tamam mı?
Hı hı, evet.
Başka arkadaşlarınkiyle.
Kuşumun öldüğünü söyledim. O da çok üzüldüğünü söyledi. Bana kuş getireceğini söyledi. Ve kuşum geldi.